Nöromusküler hastalıklarda, yani serebral palsi, spinal müsküler atrofi ya da sendromik nöromusküler hastalıklarda eşlik eden iki büyük iki büyük komponenti var diyeyim. Bir tanesi skolyoz, bir diğeri ise kalça problemleri. Önce biraz skolyozdan bahsedeyim. Nöromusküler hastalıklarda skolyoz aslında erken yaşta başlıyor. yedi sekiz yaşlarında başlıyor. Literatürde bunların erken yaş tedavisiyle ilgili birçok tedavi yöntemi var. Ama bu tedavi yöntemlerinin belirli bir e, faydası hastaya gösterilmemiş erken yaşta tedavisinin. Belli bir dönemden sonra on iki on üç yaşlarında en etkin, en uygun tedavi yönteminin on iki on üç yaşlarında uygulanan spinal füzyon cerrahisi, yani omurganın klasik tedavisinin olduğu söyleniyor. Ama maalesef bu hastalıkları tedavi ederken birçok vida kullanımı, vida kullanımı artıyor. Hastalıkların adolesan idiopatik skolyoz gibi esnekliği olmuyor. Hastalarda daha uzun işlemler uygulanıyor, daha uzun ameliyat saatleri ve daha büyük komplikasyonlarla sonuçlanıyor. Bu komplikasyonları en aza indirmek için çoklu bir ekiple çalışmak gerekiyor. Ekibin içerisinde bir çocuk nöroloğunun, ondan sonra belki yaranın kapatılması için bir plastik cerrahisinin ve işin merkezinde bulunan bir ortopedistle birlikte çalışmak gerekiyor. Nöromusküler skolyoz hastalıkları genellikle uzun segment ameliyat olan hastalar. Yani hastaların her iki elinde kullanabilmesi için, hastanın baş boyun pozisyonu sağlayabilmesi için, gövdenin de duruşunu sağlanabilmesi için, gerekirse hastanın tekerlekli sandalyede rahat oturabilmesi için yapılan cerrahilerdir. Hastalar bu cerrahilerden iyi yapıldığı takdirde hastalar bu cerrahilerden çok iyi fayda görürler. Bu durumda hastayı iyi değerlendirmek gerekir. Hastanın esas şikayetine ona göre bir müdahale yapmak gerekir. Ve kesinlikle belli yaş grubunda bu işi eğer skolyozu varsa hastanın uygulamak gerekir. Aksi takdirde ileri yaş gruplarında çok çok daha büyük sonuçlara sebep olabilmektedir.